Ben böyle bir organizasyonun tertip edilmesinden dolayı her yıl artarak, başarı grafiği gelişerek ve güzel sonuçlar çıkartarak bu çalışmaları yürüten Y T B Başkanımıza, ekibine, YÖK Başkanımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizleri bir araya getirme vesilesi oluyor. Dünyayı buluşturma vesilesi oluyor. Geleceklerin, gelecekteki nesillerin ve devre, işleri devralacak kadroların bir araya geldiği bir ortam aslında aynı zamanda. Çok kıymetli bir kadro. Bugün için zaman zaman yanlış algılar, bir takım art niyetli çabalar olsa da belki de Türkiye'nin yapmış olduğu çalışmaların en güzellerinden bir tanesi. Geleceğe yatırım yapıyor ve yatırım yaparken de dünya ile birlikte yapıyor. Dünya barışına katkı sağlayarak yapıyor. Ben bu vesileyle özellikle ülkemizin giderek büyüyen uluslararasılaşma sürecindeki emeklerine, katkılarına ve çabalarına vurgu yapmak istiyorum. Her alanda büyük bir büyüme içinde yürütüyoruz. Üniversitelerimizle, burslarımızla, teknolojimizle, uzaya gönderdiğimiz astronotumuzla, güvenlik başta olmak üzere her alandaki sanayi gelişimimizle, turizmimizle, kültür, sanat faaliyetlerimizle her alanda genişliyoruz. Dolayısıyla bu genişlemeler yürürken bu vesileyle de özellikle tekrar hatırlatmak istediğim konulardan bir tanesi de özellikle hiç ülkemize yakışmayan, yakıştırılması doğru olmayan bir şekilde zaman zaman belki de bazılarınızı da incitecek şekilde uluslararası misafirlerimize, yurt dışından gelen aslında bu toprakların artık bir parçası olan kardeşlerimizi rencide edebilecek şekilde başka ülkelerde olup bizde asla olmayacak yabancı düşmanlığına dönük yapılan çalışmalara karşı olan hatırlatmayı ben bu vesileyle yapmak istiyorum. Turizm sezonu başladı. Her turizm sezonunda dünyadan büyük kafilelerle, uçaklar dolusu ülkemize ziyarete gelen turistlerin, turistlerin olduğu bir dönemde güzel çalışmalar yürüten siz değerli öğrencilerin olduğu bir ortamda ve büyük yatırımların akmaya başladığı, ekonominin, ticaretin, sanayinin hızlı geliştiği, dünyanın kavşak noktası olan İstanbul'un İGA Havaalanı'nın giderek büyüdüğü ve bütün dünyayı birleştirdiği, kıtaları birleştirdiği bir ortamda özellikle bir takım çevrelerin kasıtlı olarak yapmış olduğu çabalardan hiçbir şekilde etkilenmemenizi, kulak arkası etmenizi, dikkate almamanızı özellikle bu vesileyle rica ediyorum. Hepiniz bizlerin önemli yatırımlar yapıldığı, değer verdiği, maddi ve manevi bir bağ kurduğu insanlarsınız. Başımızın üstünde hepinizin tek tek yeri var. Sizler hem aileleriniz tarafından, hem kendiniz tarafından, hem devletleriniz tarafından yatırım yapılarak özel yetiştirilen insanlarsınız. Bizim ülkemiz, devletimiz de bu manada gereken ne varsa elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Onun için bu kadar büyük bir emek ve zahmetten sonra milyarda, milyonda bir ifade edilebilecek şekildeki bir takım e, haberlerden, etkileşimlerden lütfen hiç kimse etkilenmesin. Bu topraklara hizmet etmiş, bu topraklardan beslenmiş, sokağın tozunu yutmuş, suyunu içmiş bütün herkes bu toprakların bir parçasıdır. Dolayısıyla sizler Türkiye'nin bir parçasısınız. Türkçeyi güzel kullanan, Türkçeyi bilen Türkofonlar olarak en az bizlerin kadar, bizlerden de öte belki vatandaşlarımız gibi eşit ve her fırsatta bütün imkanlarından en güzel şekilde istifade etmesine hak kazanmış insanlarsınız. İnşallah buradaki yatırımlar, buradaki yapılan çabalar bitmeyecek. Sadece öğrencilik olarak kalmayacak. İşte bu çalışmalar, bu akademi çalışmaları, projeler aslında sizin bir girişimci fa- faaliyet olarak bundan sonraki süreçte de meslek hayatınıza, iş hayatınıza da yansıyacak şekilde bir katma değeri de beraberinde getiriyor. İnşallah bu noktadan sonra gerek ülkemizde kalışınız, ülkemizde kalmayacaksanız bile, kendi ülkenize gidecekseniz bile bu topraklardan hiçbir zaman kopmamanızı gerektiren bir bağı güçlü bir şekilde kurmuş oluyorsunuz. Türkiye'de hem kendi ülkesinde yurt dışından gelmiş uluslararası öğrencilerle irtibatı olan, hem de yurt dışında kendi diasporasıyla irtibatı olan belki de yegane kuruluşumuz Y T B, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı. Bir tarafında yedi milyona yakın yurt dışındaki kendi vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını, arzularını, yaşadığı zorlukları takip edip bir şekilde katkı sunmaya çalışan, hizmet üretmeye çalışan bir teşkilat ama aynı zamanda ülkemizde misafir olarak bulunmuş olup belki de daha sonra yerleşecek, çalışma hayatına girecek, akademide devam edecek, evlenip yerleşecek veya tekrar kendi ülkesine gitse bile asla ölünceye kadar bu topraklardan kopmayacak. Bizim dediğimiz artık bizim kardeşlerimiz olmuş, yatırım yapmış, her şeyle bizimle bütünleşmiş bütün kardeşlerimize hizmet üretmeye çalışan önemli bir teşkilatın faaliyetleri içinde burada bulunuyorsunuz. Onun için bu imkanları en güzel şekilde e, hepimizi seferber etmesi lazım.
Algıların olguları geçtiği bir ortamda sosyal medyada yürütülen bir takım saçma sapan saldırılara hiçbir şekilde kimsenin itibar etmemesi lazım. Kesinlikle bizim kültürümüzde, ananemizde, inancımızda bunların hiçbirisi yoktur. Bütün misafirler bizim başımızın tacıdır. Kaldı ki sizler artık misafir bile sayılmazsınız. Bu toprakların bir parçası olmuşsunuzdur. Ee, mümkün olabildiğince e, doğru bir şekilde meslek hayatında, iş hayatında başarılı çalışmalar yapmanızı arzu ediyoruz. Bütün dünyanın artık önemsediği en önemli konulardan bir tanesi insan kaynağı. Yani materyalistik açıdan da bakılsa, uhrevi manevi açıdan da bakılsa biz size her açıdan çok değer veriyoruz. Bütün dünya yetişmiş insan kaynağını kendi topraklarında tutmak ve rakiplerine kaptırmamak için çaba sarf ediyor. Ülkemize gelen turist sayısını azaltmak, yerleşmek isteyen yatırımcıyı, öğrenciyi ve bir takım girişimciyi önünü kesmek için yapılan bütün bu algı operasyonlarına karşı her şeye rağmen dünyada Türkiye yıldızı parlayan bir ülke olarak artarak devam etmekte. Bundan sonraki süreçte de inşallah bu süreç devam edecek. Kim ne yaparsa yapsın. Sizler de inşallah Sayın Başkanımız da biraz önce ifade etti, Türkçe dilinizi geliştirerek, çünkü Türkçe dili bence dünyada en kıymetli dil olmaya devam edecek. üç yüz milyona yaklaşan bir dünyadaki ta Latin Amerika'dan Asya, Hindistan kıtasına kadar giden bir coğrafyada değişik lehçelerle konuşan bir dilin, konuşulan bir dilin giderek kıymeti artmakta, kıtaları birleştiren bir dil olmakta. Türkiye aynı şekilde kıtaları birleştiren bir ülke olmakta. Bu çalışmaların içinde inşallah her biriniz çok kıymetli, çok değerli bir fert olarak gerek kendi vatanınıza, kendi topraklarınıza, gerekse artık bizimle birlikte bu topraklara hizmet etmeye başlamanızla birlikte ve ailenize, kendinize yatırım yapmaya, katkı vermeye hep devam edin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, başarılar diliyorum.